Sayfa iki yüz on altı, on ikinci bölüm. Günlük Sadelik. Düzen. Temiz, açık alanlar bedeninize ve ruhunuza nefes alma imkanı tanır. Bunu fark etmezsiniz ancak fiziksel çevreniz, tutumunuzu ve mutluluğu yaşamanızı büyük ölçüde etkileyebilir. Temiz, düzenli ve aydınlık bir alana sahipseniz, daha üretken, daha enerjik olma, karşılaştığınız her türlü zorluğun üstesinden gelmek için daha fazla kaynağa sahip olma ihtimaliniz artar. Dinginlik, çevrenizi kontrol edebildiğiniz yerde olur. Dünyada kontrol edemediğimiz birçok alan vardır ve bu da stres ve tükenmişliğe neden olur. Ama kendi alanlarınız size kalmıştır. Düzenli yaşama sanatı geliştirildiğinde, vizyonlarınız ve hedeflerinize doğru ilerlemenizi ve hayatınızın zenginleşmesini sağlayan bir yaşam biçimidir. Bu kendinize, kendiniz için vereceğiniz basit bir sözdür. Alanınız sizinle ve özgüven durumunuzla ilgili çok şey anlatır ama iyi haber şu ki kolaylıkla değiştirilebilir. Çevreniz, olduğunuz kişinin özünü yansıtıyor mu? Alanınız sizi nasıl hissettiriyor? Uzun zamandır neye tahammül ediyordunuz? Neye tutunuyorsunuz ve neden? Bu ilham verici mi? Dağınıklık, tıkanmış enerjidir. Bazıları değerli, bazıları değersiz, bir şeylerin zamanla birikimidir. Alanlarımızda biz farkında olmadan o kadar çok şey birikir ki, dağınıklık durumuna geçeriz ve dağınıklık bilinçaltımızı etkilediğinden gerçekten nedenini bilmeden tükenmiş hissederiz. Dağınıklık strese neden olur. Daha önce hiç kapıdan girip mutfak tezgahında kağıt yığını, okul çantaları, beslenme çantaları, etrafa savrulmuş tokalar, okul duyuruları, taşınabilir cihazlar ve araba anahtarlarıyla karşılaştınız mı? Bu nasıl oldu? Mahvoldunuz. Her şeyi toparlamıştınız. Ya da dolabınızı açtınız ve içinde çok fazla şey olduğu için bir şey göremediğinizden ne giyeceğinizi bilmiyor musunuz? Masanıza oturdunuz ve aradığınızı bulamıyor musunuz? Ya da dağınıklıktaki kaybolduğu için bir fatura ya da kredi kartının son ödeme tarihini kaçırdınız mı? Hayat bu. İşlerimize çok meşgulüz. Ancak kendimizi en az dağınıklıkla yaşamaya adadığımızda daha huzurlu ve güvenli bir hayat yaşarız.
Greg McKeown'un Essentialism Öz adlı eseri en sevdiğimiz kitaplardan biridir. McKeown felsefesini disiplini daha az peşinden koşma olarak tanımlamaktadır. Hayatta yaptığınız, satın aldığınız, edindiğiniz ve çevrelendiğimiz her şey için kendinize bu gerekli mi diye sorun. Bu tek soru nasıl zaman geçirdiğiniz konusunda hızla değerlendirme yapmanızı sağlar ve alışveriş yaparken de gerçekten çok yardımcı olur. Dağınıklığın etkileri. Bir şeyler kaybedersiniz. Bir yığından diğerine bakarken ve istediğiniz şeyi ararken çok zaman kaybedersiniz. Zaten sahip olduğunuz şeyleri satın almaya çok para harcarsınız. Daha fazla saklama alanı alırsınız ama yine de kontrolden çıkmış gibi hissedersiniz. Çok fazla yapacak şeye sahip olduğunuzdan şaşkına dönmüş gibi hissedersiniz. Etkili biçimde öncelik sırası yapamazsınız ve kolayca dikkatiniz dağılır. İnsanların genellikle bahaneleri vardır, duygusallardır, küçük çocukları vardır, nereden başlayacaklarını bilmezler. Bu iş çok bunaltıcıdır ya da toplamak için çok meşgullerdir. Ancak bu alanda çalışmaya biraz zaman ayırmanın ödülü özgürlük, huzur, kontrol ve güven hissidir. Rahatlamış, düzen kurmuş oluruz ve daha mutlu hale geliriz. Gardırobunuzu temizlediğinizde tamamen boşaltmaktan bahsediyorum ve buraya yalnızca kullandığınız, sevdiğiniz ve giymekten hoşlandığınız giysileri koymanızın ödülü gösterdiğiniz çabaya değecektir. Daha hafif, mutlu, rahat hissedeceksiniz ve kendinizle çok gurur duyup bundan herkese bahsetmek isteyeceksiniz. Aynı şey masanızı topladığınızda, temizlediğinizde ve burayı size ilham verici bir yer haline getirdiğinizde de olur. Artık burada iyi çalışabilirsiniz. Burada olmak istersiniz. Gerçekten çalışmaya can atarsınız. Bu faaliyete bir süre kendimizi adadığımızda, hayatta aslında kontrol edebildiğimiz şu şeylerin mülkiyetini geri kazanırız. Çevremizin, maddi durumumuzun ve günlerimizin. Hayatı basitleştirmek, sabit bir denge döngüsü, sınırlar ve rahat olduğunuz bir noktaya gelene kadar bu sınırları nazikçe test etmektir. Usul usul başlayın. İvme kazanacak ve bu hayat becerisinde ustalaşacaksınız. Bu, neşeli olmak için size daha fazla zaman sağlayan öyle keyifli ve özgüven arttırıcı bir faaliyettir ki, kendi alanlarınızda huzur hissetmenize yardımcı olur. Sonunda temizliğe daha az zaman harcarsınız. Dağınıklıktan uzak, temiz, açık ve ilham verici alanlar bedeninize ve zihninize nefes alma imkanı tanır. Mutlu, sakin ve güvenli bir alanda yaşıyorsanız, hayatınıza yeni bir seviyede kendinize güven gelecektir. Gerçekten işte bu kadar kolaydır. Bir çekmeceyle başlayın. Bakın neler olacak. Nasıl? Toplama işi birinci seçenek.
Toplamayı tasarlamanın en iyi yolu basit bir liste yapmaktır. Böylece bunalmazsınız. Karar verin. Hangi alan? Her sefer tek alanla uğraşın. Yenilenecek mi yoksa tamir mi edilecek? Çeki düzen vermek mi yoksa tam onarım mı? Ne zaman yapacaksınız? Bir randevu gibi programlayın. Yardıma ihtiyacım var mı? Bir arkadaşınızın yardımına ihtiyacınız olup olmadığını düşünün. Tanımlayın. Küçük adımlar. İşi küçük bölümlere ayırın ki bunalmayın. Örneğin şunların tümüne tek bir iş olarak yaklaşılmalıdır. Faturaları ödeme, mutfaktaki çatal, kaşık, bıçak çekmecesini düzenleme, makyaj çantasını toplama, arabayı temizleme, eski dergileri, kitapları ve bibloları bağışlama, deponun bir rafını temizleme, tüm postaların üzerinden geçme, eski yemek kitaplarını ayırma, buzdolabını, ecza dolabını ya da banyo dolabını düzenleme. Odanın tamamı. Bu işe tüm gününüzü ayırabiliyorsanız bir oda, ofis alanı ya da bir bölge seçin. Örneğin araba tamiri, ofisin yenilenmesi, giysileri temizleme, oturma odası. Yapın. Ajandanızda işi yapmaya ayırabileceğiniz bir zaman dilimi seçin. Örneğin her hafta cumartesi günü sabah ondan öğlene kadar toplayın ya da her hafta tüm günü bir şeyi onarmaya ayırın. Toplama işi ikinci seçenek. Yukarıdaki yöntem size uygun değilse eşyaları saklamak mı yoksa atmak mı gerektiğini düşünmenizde size rehber olacak şu listeye göz atın. İnceleyin. Bu bana ne ifade ediyor? Amacı ne? Değerlendirin. Bu gerekli mi? Bundan vazgeçebilir miyim? Dağınıklık mı? İşe yarıyor mu? Bunu kullanacak mıyım? Bununla ilgileniyor muyum? Bunu kim için saklıyorum? Nereye gidecek? Ortadan kaldırın. Dosyalayın, atın ya da bağışlayın. Güzelleştirin. Alanınızı işinize yarar, ruhunuzu okşayan, temiz, davetkar ve motivasyon sağlayıcı hale getirin. Düzenli biçimde sakladığınız, etiketlediğiniz ya da yer açtığınız için istediğiniz şeyi birkaç dakikada bulabilin.
Hissi anlamak. Nasıl hissediyorsunuz? Özgür, güvenli, huzurlu, refahlamış, hayatın monotonluğundan kurtulmuş. Birçok kişi biraz toplama yaptıktan sonra bu hisleri biraz yaşıyor. Sağlıklı düzeyde kendinizle ilgilendiğiniz için şimdi kendinizi nefes almaya, düşünmeye ve güzel bir düzeyde öz saygı ve özgüvenli hissetmeye bırakabilirsiniz. Son olarak toplamayı bir alışkanlık haline getirerek dağınıklığın geri dönmesini engelleyin. Bir sonraki alışverişinizi düzenleyin ve bir al bir ver kuralını deneyin. Hızlı bir temizlik yapmak ve kenara ayırmak için bir şey satın aldığınızda bir şeyden kurtulun. Böylece her gün kendinize harika bir başlangıç sunarsınız. Bazı şeylerin değişemeyeceğini kabul etmek önemlidir. Bunu kabul etmezseniz stres ve kaygınız artar. Küçük çocuklarınız varsa oyuncaklar da olacaktır. Okul çağında çocuklarınız varsa kağıtlar, çantalar ve ev ödevleri olacaktır. Bu tür dağınıklıklar hayatın bir parçasıdır. Her gün bununla mücadele etmek yerine sorunu en aza indirmek, çığırından çıkmamasını sağlamak ve sonra da umursamamak için elinizden geleni yapın. Temel dağınıklıktan uzak yaşam için yukarıdaki toplama planları gibi bazı günlük sorumluluklarımız da vardır. Tek dokunuş politikasını kullanın. Bir şeyi aldığınızda tekrar yerine koyun. Başka yere götürüp koymayın. Bir odadan çıkarken orayı bulmak istediğiniz gibi bırakın. Her yemekten sonra mutfağı temizleyin. Günlük kullanılan eşyaları, giyecekler, kitaplar, oyuncaklar yerlerine geri koyun. Bir şey satın almadan önce buna gerçekten ihtiyacınız olup olmadığını ya da isteyip istemediğinizi sorgulayın. Her gün posta kutunuza bakın. Her günün sonunda sonraki gün için mekanınızı hazırlayın. Kağıt işleri, faturalar, dosyalar ve hem kağıt hem elektronik makbuzlar için sistem kurun. Elinizden geldiğince doğal ışıktan yararlanın. Işığı engelleyen perdeleri, jaluzileri açın, çalıları budayın. Çiçek ve bitkilerle doğayı içeri sokun. Temiz, düzenli bir ajanda ile günlük yapılacak işlerinizden haberdar olun. Toplanmaya mı ihtiyacınız var? Kişisel çevre. Yaşam alanınız temiz ve ilham verici mi? Evet veya hayır. Gardırobunuz toplu mu? Giysileriniz temiz, katlı ve iyi durumda mı? Evet ya da hayır. Saklama alanlarının tümünü temizlediniz ve iki yıldır kullanılmayan her şeyi attınız mı? Evet ya da hayır.
Evinizde temiz hava ve rahatlık var mı? Evet ya da hayır. Bahçeniz ve dış mekanlar düzenli ve iyi görünüyor mu? Evet ya da hayır. Araç gereçleriniz, mobilyalarınız ve aletleriniz iyi durumda mı? Yenilenmesi ya da onarılması gerekmiyor mu? Evet ya da hayır. Yatağınız, yastığınız ve çarşaflarınız temiz, rahat mı ve gece iyi uykuya imkan veriyor mu? Evet ya da hayır. Arabanız temiz ve iyi durumda mı? Evet ya da hayır. Eviniz size ilham ve enerji veriyor mu? Evet ya da hayır. Düzenli temizlik için plan yapıyor musunuz? Evet ya da hayır. Evetlerinizin toplamı nokta nokta bölü on. Bu hafta tamamlanacak üç iş. Birinci, ikinci ve üçüncü. Ne kadar çok şey sahiplenirseniz onlar size o kadar çok sahip olur. Anonim. Sizi ne bunaltıyor? Dikkat gerektiren hayat alanlarını belirlemenizi sağlamak için size uygun olan bunaltanlar listesindeki kutuları işaretleyin. Bir bütçeniz var mı? Faturalarınızı zamanında ödüyor musunuz? Tüm finansal kayıtlarınız dosyalanmış halde ve düzenli mi? Gelirinizin en az yüzde onunu biriktiriyor musunuz? Eski borçlarınızı kapatma planınız var mı? Her ay kredi kartı borcunuzun tamamını ödüyor musunuz? Başka borçlarınızı mümkün olduğunca çabuk ödüyor musunuz? Sigortalarınız güncel mi? Güncel bir isteğiniz var mı? Sonraki yıl için finansal planınız var mı? Evetlerinizin toplamı nokta nokta bölü on. Bu hafta tamamlanacak üç iş. Birinci iş, ikinci iş ve üçüncü iş. Lütfen yazın. İlişkiler. Sevdiğiniz kişilerin sizin için ne kadar önemli olduklarını belirtiyor musunuz? Partneriniz, kardeşleriniz ve arkadaşlarınızla açık, dürüst ve özgün konuşmalar yaparak yarım kalan işlerinizi hallediyor musunuz? Sizi aşağı çeken ya da sizi yaralayan ilişkileri bitirdiniz mi? Dedikodu yapmaktan ya da başkaları hakkında konuşmaktan kaçınıyor musunuz? İstekleriniz ve ihtiyaçlarınız uyumlu mu ve bunların dikkate alınmasını istiyor musunuz? Geçmişteki hatalarından ötürü insanları affediyor musunuz? Partnerinize ve ailenize kaliteli zaman ayırıyor musunuz? Partneriniz ve çocuklarınızı destekliyor musunuz? Sözünü tutan, insanların size güvenebileceği biri misiniz? Yanlış anlaşılmaları ya da iletişim bozukluğunu hızla düzeltiyor musunuz?
Evetlerinizin toplamı nokta nokta bölü on. Bu hafta tamamlanacak üç iş. Birinci, ikinci ve üçüncü iş. Lütfen yazın. Sağlık. Beslenme biçiminiz size enerji veriyor mu? Aşırı çay, kahve ve alkol içmekten kaçınıyor musunuz? Sigara içmekten ve ara sıra uyuşturucu kullanmaktan kaçınıyor musunuz? Haftada üç kez en az otuz dakika spor yapıyor musunuz? Günde rahatlamaya otuz dakika zaman ayırıyor musunuz? yedi geceden en az beşinde yeterince uyuyor musunuz? Yılda en az bir kez tatiliniz var mı? Her yıl tıbbi kontrolden geçiyor musunuz? En az yılda bir kez dişlerinizi kontrole gidiyor musunuz? Günde en az bir litre su içiyor musunuz? Evetlerinizin toplamı nokta nokta bölü on. Bu hafta tamamlanacak üç iş. Birinci, ikinci ve üçüncü iş. Lütfen yazın. Eğlence, yaratıcılık ve genel durum. Yılda en az bir kez yeni bir beceri ve faaliyet öğreniyor musunuz? Kişisel gelişime yatırım yapıyor musunuz? Her gün gülüyor musunuz? Bir hobiniz var mı? Kendinizi yaratıcı biçimde bir şekilde ifade ediyor musunuz? Hayatta macera arıyor musunuz? Partneriniz, aileniz ve arkadaşlarınızla düzenli olarak eğlenceli aktivitelerde bulunuyor musunuz? Bir tür toplum hizmeti veya gönüllü iş yapıyor musunuz? bir, beş ya da on yıllık planınız var mı? Büyük hayaller kuruyor ve hiçbir şeyin imkansız olmadığına inanıyor musunuz? Evetlerinizin toplamı nokta nokta bölü on. Bu hafta tamamlanacak üç iş. Birinci, ikinci ve üçüncü iş. Lütfen yazın. Neler hayır kutucuğunu işaretlediklerinizi, işaretlememenizi sağlar? Hangi adımları atmanız gerekiyor? Bu listede sizin için en önemli olan nedir? Özet. Stres, dağınık bir çevreden kaynaklanır. Toplamak, daha sakin, güvenli ve mutlu yapar. Basitleştirmek ve toplamak, hayatın kontrol edebileceğimiz bir halidir. Neyi toplayacağınıza ve yardıma ihtiyacınız olup olmadığına, seçtiğiniz işin küçük bir toplama mı yoksa bütünüyle tamir işi olup olmadığına karar verin. Ajandanızda zaman belirleyin ve yapın. Özgür, huzurlu, güvenli ve kontrollü hissetmenin ödülünü bilin. Hızlı bir toplama yapmak ve sonraki güne hazırlanmak için her gece biraz zaman ayırın. Hayatınızda başka hangi alanların dağınık olduğunu ve sizi bunalttığını araştırın ve onları toparlamak için bazı küçük adımlar atın.
Bir toplama listesi yapın. Böylece sonraki adımda ne yapacağınızı bilirsiniz. Aklınızdaki son şeyle başlayın. Masanızı dikkatinizi dağıtmayacak, size ilham ve motivasyon sağlayacak şekilde hazırlayın. Güçlü düşünceler. Temiz, fiziksel ve duygusal olarak dağınıklıktan uzak bir ortamda yaşıyorum. Dağınıklıktan uzaklaşmak, stresten uzak durmama yardımcı oluyor. İhtiyacım olan her şeye sahibim. Hayatım huzurlu ve düzenli. Çevremi temizlemek, bolluğun akabildiği bir yer sağlıyor. Fiziksel dağınıklığı gidermek, duygusal dağınıklığımı gidermeye yardımcı oluyor. Önemli olmayandan kurtulmak, en önemli olanın tam anlamıyla keyfini çıkarmamı sağlıyor. Dağınıklığı gidermek, sakin ve kontrollü hissetmemi sağlıyor. İnsanlar ve ilişkiler benim için sahip olduğum şeylerden daha önemli.